Herkese merhabalar. Bugün Eminönü'ndeyim. Yine etrafta bir röportaj var. Ben de çekim yapmak için buralarda dolaşıyor. Ba- bana mı dedi?
Bakar mısın?
Buyurun.
Duydum ki makinen tamirdeymiş. Elimde güzel mallar var.
Ne gibi mallar?
Şöyle bir şey ama herkese söyleme. Bir incele istersen, beğenirsen alabilirsin yani. Güzel bir, makul bir fiyata anlaşabiliriz.
Oo. yirmi dört yetmiş Sigma F X üç.
Ee, bir de duydum ki GoPro'nun aparatı yokmuş galiba. Vidayı unutmuşsun.
Evet.
İstersen ben çekebilirim yani, hani düşmesin diye.
Olur. Al. <laughs> Şarjı var mı bunun? Göz, gözükmüyor.
Bu da
Var ama çakma
Ha, çak,
çakma batarya olduğu için onda
bataryamız olduğu için e, or-,
çakma olduğu için arkadaşlar.
bataryanın yüzdesi yazmıyor.
orijinal bataryamız şarjı bittiği için çakma batarya taktık. Çakma dediğimiz de SmallRig batarya.
Tabii small.
SmallRig batarya
Sony dışındaki bataryalarda dişlerini
Evet de çakma oluyor.
aynen göstermez.
göstermez. Bugün dediğim gibi Eminönü'ndeyim. Bedirhan'la birlikte F X üç ile fotoğrafçılık yapacağız. F X üç biliyorsunuz sinema kamerası. Sinematik kamera, sinema kamerası. Ama biz bu video makineyle nasıl fotoğraf çekilir, çekebilir mi? Onu bir test edelim, görelim. Şimdi yirmi dört yetmişte başlayacağım. Ardından e, benim seksen beşte devam edelim.
Evet.
Emre burada.
Evet, merhaba.
Bedirhan burada.
Evet.
En harika görüntü yönetmenleri.
Bugün, bugün güzel bir video çekecektik ama e, Alphan'ın makinesi tamire gittiği için yapamadık.
Evet.
Bir dahakine. Bir dahakine onu da şey yapacağız.
Sende ne makine var?
Ben de F X otuz var. Bunun küçüğü oluyor. Bir yavrusu mu diye diyelim artık.
Yavrusu.
otuzu silsem aslında sıfırı silsem F X üç oluyor da çaktırma.
Aynısı oluyor.
Şuraya bir sıfır ekle.
Aynen.
Öyle diyor da öyle değil.
<laughs>
Ee, biri full frame, biri crop.
F X otuz güzel.
Fiyat farkı var. Arada ciddi bir fiyat farkı var ama e, full frame'ci olduğumuz için F X üç
Hem full frame. Ya ben özellikle ışık farkını çok seviyorum.
çok fark ediyor.
Crop ile full frame'de.
Değil mi abi? Çok fark.
Yani kullandığın ekipmana bağlı. Ben tam katılmıyorum.
Lens de çok büyük etken ama e, yok abi öyle.
Tam katılmıyorum.
Lens de çok büyük etken ama e, sensör de büyük bir etken. Onun için
Ya sensör şimdi düşük ışıkta doğru. Düşük ışıkta e, full frame'in daha fazla artı yönleri var ama şey muhabbetine karşıyım.
muhabbeti çok da olmuyor. Ben
Hani full frame çok iyidir. Herkes full frame almak zorunda değil bence.
ya öyle bir şey yok. Biz Emre abiyle senkron çalıştığımız için genelde bir crop bir de full frame makine olunca e, gayet işimizi görüyor.
Peki şey soracağım. Bundan önce ne kullanıyordun?
A yedi üç.
A yedi üç. A yedi üçten e, bir sinematik kameraya geçmen, sinema kamerasına geçmen nasıl bir fark oldu?
Şöyle
Gençleştik resmen.
<laughs>
sinema kamerasından ziyade hem bu arada keskinlik ve kalite olarak bayağı fark ediyor. Yazılımı çok güçlü olduğu için işte odak takibi olsun şey olsun A yedi üçte bayağı eski kaldı artık makine. Ne bileyim bir konuyu takip ettiremiyorsun, şey odak kaçırma sorunu var vesaire, bir sürü Sıkıntı yaşıyorduk. Teknolojisi çok geri kaldı. F X üçte en tatmin olduğum yer odaktır diyeyim ya.
Yani yazın A yedi üçle çekim yapmak bir zulüm.
Tamam, o, o ayrı, aynen bir de o var, pardon.
İçindeki fanıyla beraber F X serisi.
Biz Emre abiyle bir, bir kere bizim mimarlar var. Mimarlara çekim yaparken sobanın oradaydık. Ya çok da yakın değildik aslında. Ortam az çok sıcak kışın ama. A yedi üç.
Evet.
Makine kapandı. Çıktık dışarı, yağmur yağıyor. Şemsiye ile beraber makineyi soğuttuk dışarıda.
Ee, buradan Galata Köprüsü'ne doğru çıkalım. Daha sonra bu makineyle nasıl fotoğraf çekebiliriz bir onu deneyelim. Hani göğüs aparatımın vidası ne yaptım bilmiyorum. Belki çantada kaybolmuş da olabilir. Farklı bir aparatla bağladım şu anda göğsüme. Şu an bunu açma kapımız burada. Ben hep bizimkiler de buradaydı.
Son videoyu almıştık.
dört bin altı yüz videodaydı.
Fotoğrafı alabilirsin aynen.
Bu arada böyle yansıma fotoğraflar çekerken mutlaka geniş açıda çekmek daha iyi oluyor. Daha güzel oluyor.
Kelvin'im de biraz şey olabilir.
Evet Cem, I S O. Diyaframın neredeydi senin?
Arkada.
iki sekiz. sekiz bin.
Şuradan F X üçün böyle bir güzelliği de var. Daha doğrusu F X üç dedim de yeni menüden pardon.
Nedir bu bahset?
Ana menüye geldiğinizde şuraya. Burada bütün seçenekleri bir arada görebiliyorsun. Kelvin'inden tut, her şey burada çıkıyor.
Hı hı.
Bütün bu, e, tuşlara atadığın şey, her şeyi burada görebiliyorsun. Video modunda da aynı şekilde.
Oo güzel. Hop.
Bu arada ekstra stabilizasyon için şuradan F N tuşundan bu standart stabilizede bunu aksiyon modu gibi bir şey var ki aktif.
Oo.
Şu an daha da daha da stabil aynen.
GoPro gibi. Görüntüye bak, görüntüye bak, görüntüye bak.
Ee, N D filtrem var mı?
Ee, diğer çantam.
Diğer çantamda.
<laughs> Acayip güzel.
<laughs> Harika.
Ha, profil resmi işte.
Olur. <laughs> Alıyorum onu. Makine çok iri, çok güzel. Mesela A yedi serilerindeki şuradaki e, vizörün şey çıkıntısını da hiç sevmiyorum. Böyle bir makine çok da ağır değil. Kasasına rağmen. Ele çok güzel oturuyor. Ele oturması çok önemli. Değil mi? Ele oturuyor. Kompakt makine böyle oturmuyor benimki. Mesela A yedi C aldığın zaman e, altına uzatma veriyorlar.
Zaten aynen. Ya biz de genelde videoda kullandığımız için e, üstten şeyi var, handle'larla falan filan.
Ha evet, senin handle'lar var.
Bayağı kalabalık oluyor. O zaman daha güzel, e, seksi oluyor kamera.
Evet, Matte box'ların falan çok güzel. Ah, mis, mis, mis gibi oluyor işte o zaman kamera.
Amacı o zaten bu kameranın ama fotoğrafta gene ben hatta çektiğim o B M W fotoğraflarını falan da ışık güzel mesela, onları sana atarım, onları da koyarsın.
Evet evet evet. Oh.
Mesela bunda nasıl bir etki yaratıyor?
Hocam yedi yüz milim oldu.
Bir dakika gerçekten.
Mars'ı gördüm.
Bir tutar mısın? Şöyle bir kırılma yapıyor ama bak şuradan.
Hı hı.
Bir de tam tersini deniyor.
Değişik, dur çekeyim.
İşte prizma efekti falan yapıyor.
Çekmiyor. Ha, videoda.
Dur. Enstantaneyi kırıp istiyorsan.
Yani sekiz binde dur. Evet, yetmedi. Şey, I S O otomatikti.
Ha, I S O niye otomatik olmuş?
Hı.
Bir dakika, az önce oluyordu ya.
Bir tıktan uzaklaş.
Videoda çok güzel olmuştu az önce.
Neyse, kaydı var en azından.
Dur bak, bu da fotoğrafta güzel olacak.
Güzel.
Bir tane daha yakala. Ay, bura bayağı yüksekmiş.
<laughs>
Şöyle bir şey yakalayabiliyor muyum? Şöyle yapayım. Dur temizlensin mi? Aynen aynen. Şimdi hop.
Bu sekiz bin shutter mı yapıyor?
Aha.
Şu aslında güzel bir şey çıkıyor. Tam ortaya tıkladık. Dur. Şunu alıyoruz. Şöyle. Çek.
Oluyor.
Güzel fotoğraf var içinde belli.
Hı hı. Ama bir editleriz bakarız. Ya bu makineyle ayrı bir sinematik video gibi ama değil, fotoğraf. Bir video alacağım. Şimdi ikiye alayım Türk bayraklarıyla birlikte. Şunu da
Oo çok güzel. Bir bakar mısın kendi gözünle?
her yeri görüyorum.
Aşırı net.
<laughs> İzleyiciler de görsün nasıl gör gördük biz.
Gözümü ultra wide alıştı.
Az önce gösterdik ama.
Böyle gördük. Biraz geri gidiyorum. seksen beş dar. Galata yok oldu. O kadar flu ki. Kal öyle. Biraz daha yakındayım. Güzel. Hafif şöyle ışığı da gözünü alayım mı?
Oradan yansır mı mesela?
Kör olma da yansır. Çok güzel oluyor. Güneşe bakma. Görüyorum. Ben niye?
Heh.
Heh. Güneş gitti.
Biraz netlemesi yavaş.
Tren geçiyor. Hemen geçti. Güneş geldi. Manuel alacağım.
GoPro'nun düştü.
Sıkıntı yok, görüyorlar. Çok güzel oldu.
Yemin ediyorum aşırı net.
Buyur. Ben, tutayım mı? Ben de.
Sen de bir geç bakayım gözünü.
Bunu mu?
Portre yapabiliriz. Bana doğru döndür. Merceği. Bir tık şöyle. Heh. Tam bana yansıtabilir misin? Sen kal, ben sabit, ben şey yaparım. Bozma tam. Bir tane tam gözüne getir. Kafa dik dursun. Tam, tam düz bak bana. Şöyle.
Ben ne yapayım?
Hiçbir şey.
Elimi mi çekiyorsun?
Evet. Yok, gözünü de alıyorum. Bozma.
Okey.
Bitti. Güzel, bakayım.
Bunu aydınlat bir tek silüet güzel.
Çok güzel, çok güzel.
Şu da güzel renkler ha. Şöyle. Bir tane de şöyle ikili alalım. İki simetri yapalım. Altta üstte. Şurada. Şurada. Favori tutalım. Yatay daha hoş çıkıyor. Bir de kuş uçsa orada.
Bir adım daha geri gel.
Orada bir, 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 kan, bir kan Altınkaya da verdim.
Tamam. Buraya bak.
Şöyle.
O da olur, o da olur.
Bir kan Altınkaya.
Güzel.
Bu da bir, bir kan Altınkaya.
Bunları paylaşacaksın.
Ne?
Bir kan Altınkaya.
Bir tane altın kaya. Elime...
Videodayım.
Bir daha. Geri git bu sefer. Hayır. Geri yürü.
Geri yapıyorum arkadaşlar.
Bunlar beni taşır mı?
Taşır, taşır.
Süper. Bozma. Evet. Çok iyi. Bozma. Süper. Bir tane daha. Elin yukarıda. Bozma. Süper.
Süper. Bu arada Bedirhan'ı takip etmeyi unutmayın arkadaşlar. Ee, bir de Bedirhan'ın markası CrowFilms'i de mutlaka takip etmeyi unutmayın. Şu an yuvarlandık ikimiz de görüntüde.
Evet.
Açıklamalara bütün linkleri bırakıyorum. Mario dayı var ya, hemen sağda dükkana.
Ha. Ha, o Mario dayı çok iyi ya.
Ha yok, ya arkada. Tam ışığın, evet evet ışığın altına girsinler be.
O arabada olmasa var ya.
Çok sol yaptılar ama. Sokak ışıklarına her zaman bayılıyorum. Bak, aslında fotoğraf çekmek sadece fotoğraf çekmek için değil. Bilgisayar başına oturup color yapmak için, color yapmak için şu ışıkları bekliyorum burada. Mükemmel bir yer.
Hatta ben bunu video alayım mı?
Sen taktın camiye ya.
Yani şu an en, en güzel ışık burada ya. Ben ışığa bayıldım.
Tabii.
Bak şu an o çok güzel çıkıyor abi.
Lokanta ışıkları da vurunca tabii.
F X üç harika bir video cihazı. Mükemmel video çekiliyor. Film çekiliyor, sinema çekiliyor. Ee,
İlk övdü sonra gömecek fotoğrafta. <laughs>
ama, ama ben daha çok
Tabii.
fotoğrafları çekip çok crop alan insanım. O yüzden ben altmış bir megapiksellik bir A yedi R B'yi tercih ederim. Ama yine bir Sony'ye gidip deneyeceğim.
Başka bir başka bir videoda üç tane kamerayı karşılaştırırız, daha güzel.
Evet evet hep birlikte. Harika bir video oldu. Bununla alakalı öğrenmek istediğiniz ne varsa yorumlara yazın. Bedirhan'la birlikte biz onu test edebiliriz. Gerçekleştirebiliriz, videoları çekelim. Onları deneyelim. Bedirhan'ın CrowFilms'ini ve Instagram'da Bedirhan Birinci'yi açıklamayı yine bırakacağım. Emre'nin de pro, e,
M R B nokta B L G C. Evet, Instagram hesabı.
evet <laughs> onu da Instagram aşağıya bıraktım.
Kullanın. <laughs>
Evet.
Takipte kalmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz.
Bedirhan çok teşekkür ederim size.
Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Evet. İyi günler.
Oraya da kapanış koyarsın. Biraz GoPro'na vurdum ama.